Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dodge araçları oyuna ne zaman ekleniyor ve Dodge etkinliği kodları nedir bundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden hem de yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan da bir zil var. Zil tıklayarak da bütün yeniliklerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda shortslarında tıpkı video gibi bildirimler ana sayfanıza düşüyor. Abone olmayan kullanıcıların sıra abone olup etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam eğer aboneyseniz en az bir etkileşim bırakmanız. Aradığınız çoğu şey kanalda mevcuttur. Kanala gösterebilirsiniz. Aradığınız şeyin baş sonuna Mexaniki AZE yazarak da içeriklerime erişebilirsiniz. Haberdar olursa arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Şimdi etkinlikler kısmına geliyoruz. Titanların çarpışmasının dönüşü etkinliği var. Bu etkinlik hakkında paylaştığım ikinci video bu. İkinci video çekmemin sebebi doğru bilinen yanlışlar ve yanlış bilinen doğrular hakkında. Şimdi geçtik etkinliğe. Etkinlik 12. ayın 30'unda geldi. 1. ayın 16'sında gidiyor. Dodge araç desenleri de 10 Ocak'ta geleceği gözüküyor. Oyun değişiklik yapma hakkını gizli tutar. Dodge araçlarına buradan gösterebilirsiniz. Şöyle ki 10 UC'ye arkadaşım bu aracı çıkartmıştı. 10 UC'ye bunu yedek hesabıma çıkarttım. Ana hesabıma da bunu 10 UC'ye çıkartmıştım. Yani bu Dodge araçlarının aslında ilk gelişi değil, ikinci gelişi. Şimdi öncelikle sadece tek satın alım olayından bahsedeceğim. 270 UC'ye %50'lik indirim kuponu kazanıyorsunuz. Yani onlu çekiliş kartını 270 UC'ye açıyorsunuz. Yani 10 şans çarkı çekiliş kuponu 270 UC. Siz buradan alımı yaptıktan sonra alt kısımda takas kodum kısmı çıkıyor. Takas kodunuzu paylaşarak tekli çekiliş kuponunu kazanabilirsiniz. Kodunuzu 5 kişi girdiğinde siz 5 adet tekli çekiliş kuponu kazanıyorsunuz. Kodunuzu giren kişiler de 1 adet tekli çekiliş kuponu kazanıyor. Yani totalde buradan da 5 adet tekli çekiliş kuponu kazanıyorsunuz. Aynı zamanda takas kodunu gir kısmı var. 5 kişinin takas kodunu girdiğinizde hem kodu giren kişiler kazanıyor hem de kodu giren kişiler kazanıyor. Yani totalde bu alt kısımdan da 10 adet tekli çekiliş kuponu kazanabilirsiniz. Bakın sağ kısımda bir böyle kağıt gibi bir şey var. Oraya tıklayın, kupon geçmişi var. Ön sipariş 10 çekiliş kuponunu aldığınızda 1/1 oluyor. Kodunuzu paylaştığınızda kodunuz 5 defa girildiğinde 5 sınırı var. Burada 5/5 oluyor. 5 adet tekli çekiliş kuponu kazanıyorsunuz. Yardım. 5 kişiye yardım edebiliyorsunuz. 5 kişinin kodunu girdiğinizde buradan 5 adet tekli çekiliş kuponu kazanıyorsunuz. Totalde 10 adet tekli çekiliş kuponu, 1 adet de 10'lu çekiliş kuponu elde etmiş oluyorsunuz. İlla bu kartları aldınız diye Dodge aracın çıkacağı garanti değildir. Bazı kişiler bu kartı aldığınızda kesin araba çıkıyor tarzı paylaşımlar yaptı. Bu tarz şeylere inanmayın. Şansınız varsa tekli çıkar, şansınız yoksa binlerce yatırım çıkartamazsınız. Bu araçlar ilk geldiği zaman çoğu kişi binlerce UC yatırdığı halde aracı zor aldı ya da bazıları alamadı. Ben 10 UC'yi hem ana hesabıma hem yedek hesabıma çıkarttım. Bak tamamen şans bu. Sen de şimdi bu kuponları aldın diye kuponlardan araç çıkacak diye bir garanti yok. PUBG Mobile asla bunu da garanti etmiyor.
Kodlarınızı yorumlar kısmına bırakın. Birbirimize destek olalım. Benim 4 adet yardım kısmım var. Yani 4 kişinin kodunu girerek yardım edebilirim. Kodlarınızı yorumlar kısmında bırakın. Birbirimize destek olalım. Aynı zamanda Shorts ve Reels olarak da kod videosu paylaştım. Oradan da kodlar bulabilirsiniz ya da kodlarınızı paylaşabilirsiniz. Bunlar benim resmi sosyal medya hesaplarım. Bana buralardan ulaşabilirsiniz. Takip alarak destek olursanız sevinirim. Instagram Reels olarak ve TikTok gönderisi olarak da bu etkinliği paylaştım. Oradan da kodlara erişebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube yorumlar kısmında yenileyerek de yeni kodlara ulaşabilirsiniz. Haberdar olması arkadaşınıza videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak, yorum yaparak ve hype puanı atarak destek olursanız sevinirim. Etkileşim desteği çok önemli. Allah'a emanet olun canlar.
Not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.